İçin çok önemlidir. Aslında türküler bize geçmişimizi anlatmaktadır. Her türkünün bir hikayesi vardır. Hikayelerini biliyor musunuz? İşte benim amacım yöremizdeki bilmediğimiz türkü hikayelerini öğretmek. Yaptığım web sitesinde bir türkü haritası yer almakta. Aşağı indiğimiz zaman, örneğin Diyarbakır üzerine geldiğimiz zaman iki yöresel türkü diyor. Türkünün hikayesini görebiliyoruz. Türkü sözlerini merak eden biriyseniz türkü sözleri yer almakta. Burada arkadaşımla beraber ormanda türkü dinlerken arkadaşım kayboldu. Arkadaşını kurtarmak için görevleri yap diyor. Hep türkülerin hikayesini okuyabiliyoruz. Örneğin Aydın'a da gidersem tüm görevlerimi yapmış oluyorum. Buna da doğru cevap verdiğimiz zaman böylelikle iki tane de anahtarımız oluyor. İki anahtar biriktirdiğimiz zaman, bunu gerçekleştirdiğimiz zaman burada etkinlikler bölümünde yer alacak. Duygularımız, haberlerimizi buradan okuyabilirsiniz. Benim bilmediğim veya daha önce sizin bildiğiniz bir türkü varsa burada kaynakçayı belirterek bana ulaştırabiliyorsunuz. 1982'lerden beri 88'de ilk defa Knos tarafından toplanmış söylenmişti. Bu alanda bu çalışmalar aslında 100 yıllık çalışmalar ama peki bu vakte kadar niye detaylı bir çalışma yok?
Arkadaşlarımın türküleri ve türkülerin hikayelerini öğrenmesini istiyorum. Pop, rap tarzı müzikler yerine aslında bizim yöremizin, bizim geçmişimizi anlatan, geleceğimize ışık tutan hikayeleri öğrenip türküleri dinlemesini istiyorum. Benimle beraber, anlatmamla beraber, hikayeleri öğrenmeleriyle beraber türkülere daha sıcakkanlı yaklaşmaya başladılar. Çünkü o hikayeleri onlar da sevdi. Gerek acıklı olsun, gerek kahramanlık türküleri olsun. Onlar da hikayelerini beğendikleri için bu türküleri tekrar tekrar dinlemeye başladılar. Ben türküleri zaten dinleyen biriydim. Acıklı bir hikaye geçtiği belliydi aslında sözlerinden. Ama bu hikayenin ne olduğunu bilmiyordum. Bu projemle beraber bu hikayeyi öğrendim. Hikayeyle beraber daha da acıklı olduğunu öğrendim. Veya daha da milli bilinci arttıran türküler olduğunu öğrendim. Ben şiirlerin hikayesi olduğu gibi türkülerin de hikayesi olduğunu düşündüm. Aslında türkü dinleyen biriydim ve türkülerin hikayelerini araştırmaya başladım. Araştırmamla beraber birçok türkünün çok güzel hikayesi olduğunu öğrendim. Bundan sonra ne yapabilirim diye düşündüm ve zamanımız teknoloji çağıydı. Ben de yazılımla ilgili biriyim. Bu konuda bir web sitesi tasarlamayı düşündüm. Tasarladığım bu web sitesinde türkü hikayelerine değinebileceğim aklıma geldi. Böylelikle bir web sitesi tasarladım. Sonra web sitesinden sonra proje raporumu yazmaya başladım. Proje raporumu yazıp TÜBİTAK'a yolladım. Bölgede Türk Dili ve Edebiyat alanında 7 proje arasında birinci oldum. Sunum aşamasında 100 puan üzerinden 96 puan aldım sunumda. Mutlu hissediyorum. Çabamın karşılığını aldığım için keyifliyim. Yani finaller için daha çok çalışacağım. Bunun için arkadaşlarımla konuşuyorum, neler yapmam gerektiğini düşünüyorum ve daha büyük kitlelere ulaşmayı hedefliyorum.
Şu an 81 ilin sadece 8 ilinde toplam 12'ye yakın türkü derledim. Yani türküleri seven, türkü derlemek isteyen arkadaşlarımız, gönüllü kişileri beklerim. Bana ulaşmalarını isterim. Bu alanda beraber türküleri derleyip sitemize yükleriz. Böylelikle tüm Türkiye'deki tüm türkülerin hikayelerini beraber sitemize yüklemiş oluruz. Sistem daha çok okuma metniydi. Yani okumayı bilen kişilere yönelikti ama ağaç yaşken eğilir. Bunun için ilkokul ve okumayı bilmeyen öğrenciler için ne yapabilirim diye düşündüm. Bunlar için de oyun geliştirdim. Oyun hem daha eğlenceli hem daha güzel şekilde öğrenmeyi sağlıyor. Ki oyunumu hikayeli bir şekilde yaptım. Arkadaşıyla beraber ormanda gezerken arkadaşı kayboluyor. Görevler yapmasını, türkülerin hikayelerini öğrenmesini istedim. Böylelikle hem türkülerin hikayelerini öğrenmiş oluyor hem de oyun oynuyor. Böylelikle beraber iki işi bir anda yaparak öğrenimi daha da keyifli bir hale getirdim.
Burada bizimle beraber düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Kaynakça bölümü ise aşağı indiğimiz zaman örneğin Diyarbakır'a bastım.
İlk geldiğinde çok heyecanlanmıştım. Çünkü türküler milli değerlerimizi yansıtan temel olgulardır. Ama ne yazık ki şu anki gençler çok fazla pek farkında değil. Ki zaten projenin en anahtar noktası gençlerdir. Temel amacımız bu türkü kültürünü sonraki kuşaklara aktarmaktı. Sadece TÜBİTAK projesi değil, TÜBİTAK projesi sonrasında da ben Yusuf'un bu çalışmaları daha da ileri götürmesini isterim.